Merhaba çocuklar, dersimiz Türkçe, konumuz noktalama işaretleri. İlk olarak noktanın nerede kullanıldığıyla başlayalım. Nokta tamamlanmış cümlelerin sonuna konulur. Farklı kullanım alanları var. Bir tanesi tamamlanmış cümlelerin sonuna konulur. iki. Bazı kısaltmalardan sonra konulur. üç. Saatlerde saat ve dakika arasına konulur. dört. Sıra bildiren sayılardan sonra konulur. beş. Tarihlerde gün, ay ve yıl arasına konulur. Şimdi örnek cümlelerle bunları biraz daha açıklayalım. Hatice bu yıl sekizinci sınıfa gidecek. sekizinci sınıfa gidecek derken sekizinci sıra bildiren bir e, rakam var, e, cümle var. sekizden sonra nokta, işaret, nokta koyacağız çocuklar. İkincisi e, tarihlerde gün, ay ve yıl arasına konulur demiştik. Gün ve ay arasına, ay ve yıl arasına nokta koyuyoruz. Ee, bazı kısaltmalardan sonra konulur nokta. Burada D R harfleri doktor kelimesinin kısaltılmışı. Doktor kelimesini kısalttığı için kısaltmanın sonuna nokta, nokta koyuyoruz. Her sabah erken kalkarım. Biten cümlelerin sonuna, bitmiş cümlelerin sonuna nokta koyuyoruz. Okulumuz saat dokuz on beşte başlıyor. Saat ve dakika arasına yine nokta koyuyoruz çocuklar. İkinci işaretimiz soru işareti. Soru işareti biliyorsunuz soru bildiren cümlelerin sonuna, sonuna konulur. Örnek olarak üç tane cümle yazdım çocuklar. Bizimle bakkala gelir misin? Misin burada soru ekidir ve sonuna ne gelmelidir çocuklar? Soru anlamı oluşuyor. Soru işareti. Bizimle bakkala gelir misin? iki. Sana oyuncak almamı ister misin? Yine soru eki var. Soru ekleri ayrı yazılıyor çocuklar, hatırlıyorsunuz. Üçüncü cümlemiz yeni aldığım pantolon nerede? Burada soru anlamı nerede kelimesiyle sağlanmış. Yine sonuna ne koyuyoruz? Soru işareti. Diğer bir noktalama işaretimiz de virgül çocuklar. Virgülün kullanım alanları eş görevli sözcük ve sözcük grupları arasına konulur. Hitap cümlelerinden sonra konulur. Bazı cümlelerdeki anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Uzun cümlelerde eylemi yapan kişiyi belirtmek için konulur. Sıralı cümlelerin arasına konulur. Örneklerle başlayalım çocuklar. Marketten elma, armut, muz aldım. Buradaki çocuklar elma, armut ve muz sebze hepsi eş görevli sözcük olduğu için aralarına ne koyuyoruz? Virgül.
Muzdan sonra koymuyoruz çocuklar. Hitap cümlelerinden sonra konulur dedik. Bakıyorum, sevgili öğrencilerim. Öğrencilerine hitap ediyor. Ve burada ne koyuyoruz sonrasına? Virgül. Sevgili öğrencilerim, okul başlıyor. Hitap cümlesinden sonra, hitap kelimesinden sonra, cümlesinden sonra virgül koyduk. Ee, yaşlı ağaca yaslandı. Yaşlı ağaca mı yaslandı yoksa yaşlı olan kişi mi ağaca yaslandı? Çocuklar, burada ağaç mı yaşlı yoksa yaslanan kişi mi yaşlı? Bu anlam karmaşasını önlemek için yaşlıdan sonra virgül koyarsak e, yaslanan kişinin yaşlı olduğunu anlıyoruz. Eğer buraya virgül koysaydım yaşlı ağaca yaslandı. Biri gelip yaşlı ağaca yaslandı anlamı olacaktı o zaman da. Bir sonraki cümleye geçiyorum. Odaya girdi, televizyonu açtı, film izlemeye başladı. Çocuklar, burada birden çok yapılan iş var. Burada bir anlam karmaşasını önlemek için ne yapacağız? Aralara her yapılan eylemden sonra virgül koyacağız. Odaya girdi, televizyonu açtı, film izlemeye başladı. Evet, bir sonrakine geçiyorum. Yiğit bu sabah erkenden İstanbul'a gidecek. Çocuklar, eylemi yapan kişi kim? Yiğit. Uzun cümlelerde eylemi yapan kişiyi belirtmek için eylemi yapan kişinin isminden sonra yine virgül koyabiliriz çocuklar. Koymalıyız. Bir diğer noktalama işaretimiz de ünlem. Ünlem çocuklar sevinç, heyecan, korku, şaşkınlık, üzüntü, acı gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna konulur. Üç tane örnek cümlemiz var. Dikkat! Korku var çocuklar. İleride köpek var. Dikkatten sonra hangi noktalama işaretini koymalıyım? Ünlem. Ne kadar güzel. Sevinç, beğeni, heyecan var değil mi çocuklar? Bundan sonra ne koyacağım? Ünlem. İmdat, yardım edecek yok mu? İmdat kelimesinden sonra yine bir korku ifadesi, ünlem koyuyoruz çocuklar. Kısa çizgiye geçelim. Kısa çizgi satır sonuna sığmayan kelimeleri bölmek ve kelimeleri hecelerine ayırmak için kullanılır. Birinci sınıfta kelimeleri hecelere ayırmak için çocuklar bu noktalama işaretini çok fazla kullandık. Birkaç örnek verelim. Öğretmen. Üç heceli, arada neler var çocuklar? Kısa çizgi. Doktor, telefon, mühendis, Çiçek, kolonya. Bu kelimeleri hecelerine ayırmak için aralarına hangi işareti koyduk? Kısa çizgi. Kısa çizginin bir diğer kullanım alanı da satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırıp aşağıya geçirmek için kullanıyoruz. Kamyon kelimesi satır sonuna sığmayacağı için araya ne konulmuş çocuklar? Sonuna kısa çizgi konulmuş ve hecelerine ayrılarak kalan heceler aşağıya geçmiş. Salata. Burada heceleri doğru ayırmaya dikkat edelim çocuklar. Salata. Ta hecesi sığmadığı için aşağıya yazılmış, kısa çizgiyle burada bölünmüş. Sandalye, televizyon gibi. Kısa çizgiden sonra uzun çizgiye geçelim. Uzun çizgi karşılıklı konuşma cümlelerinin başına konulur çocuklar. Örneğin iki kişi karşılıklı olarak konuşuyor. Bu araba senin mi? Evet. Yanlış yere park etmişsin. Kusura bakmayın, hemen çekiyorum. Bu cümlelerin başına çocuklar hepsi konuşma cümlesi olduğu için ne koyacağız? Uzun çizgi. Diğer bir noktalama işaretimiz kesme işareti. Kesme işareti biliyorsunuz özel isimlere, belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına, sayı ve kısaltmalara gelen ekleri ayırmak için kullanılan noktalama işareti. En çok neyden sonra kullanıyoruz? Özel isimleri eklerden ayırmak için. Örneğin çocuklar, Manisa özel bir isimdir, ildir. Dan hecesi bundan ayrılmalıdır. Peki neyle ayrılmalıdır? Kesme işaretiyle. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, T B M M'ye çocuklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi özel, özel bir isim. Y hecesi bundan kesme işaretiyle ayrılmalıdır. Kaçkar Dağı'na, Kaçkar Dağı'na derken Na hecesi Kaçkar Dağı, Dağı hecesi e, kelimesinden ayrılmalıdır çocuklar. E, bir de belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına dedik. Örneğin on iki Kasım'da bize gel. Dağ hecesi burada Kasım'dan ayrılmalıdır. Evet, iki noktayla devam edelim çocuklar. İki nokta açıklama cümlelerinde ve karşılıklı konuşmanın başlayacağını bildiren sözcüklerden sonra kullanılır. Örneğin bahçemizde pek çok sebze var. Domates, biber, patlıcan. Bahçelerinde birçok sebze olduğunu söylüyor ve açıklayacak bu sebzelerin neler olduğunu. Eğer iki noktadan sonra çocuklar sıralı kelimeler gelecekse küçük harfle başlıyoruz, dikkat ettiğiniz gibi. Örneklemler yapılacaksa, yani örnek verilecekse küçük harfle başlıyoruz. Aşağıya geçelim. Öğretmen, kim konuşacak çocuklar? Şu an öğretmen konuşuyor. İki nokta üst üste koyuyorum. Uzun çizgi konuşma cümlesi olduğu için. Kitabını okudun mu diyor öğretmen.
Ben, ben ne cevap veriyorum? Yine benim vereceğim cevabı aşağıya yazacağım için iki nokta üst üste. Evet öğretmenim. Peki buralarda niye büyük harfle başladım? Eğer iki noktadan sonra cümle kuracaksam büyük harfle başlamam gerekiyor. Son olarak eğik çizgi çocuklar. Eğik çizgi adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına ve semt ile şehir arasına konulur. Bakın burada apartman numarası ile daire numarası arasına eğik çizgi konulmuş. Semt ile şehir arasına yine eğik çizgi konulmuş. Ee, ve tarihleri yazarken gün, ay ve yılı gösteren sayıların arasına konulur. Gün, ay ve yılı gösteren sayıların arasına çocuklar eğik çizgi konulmuş.